Filipinler'i yerle bir eden Haiyan tayfununun ardından ülkeye dünyanın dört bir yanından insani yardım yağıyor. Tacloban kenti havaalanı kargo uçakları ile doldu. Yardımların bir bölümünün daha kent merkezine ulaşmadan havaalanında yağmalanması yetkilileri endişelendiriyor. İnsani yardımların halka dağıtımı konusunda yaşanan aksaklıklar gelen şikayetlerin başında. Avrupa Birliği Komisyonu yetkilileri de bölgede incelemelerde bulunan uluslararası heyetler arasında.
We live in a world where many disasters are more and yet what we prepare for are the disasters we know.
Giderek büyük doğal felaketlerin daha fazla görüldüğü bir dünyada yaşıyoruz. Bu doğal felaketler karşısında önlemler almak ve hazırlıklı olmak açısından arzu edilen seviyede hala değiliz.
We are not yet where we must be in terms of preparedness and prevention.
Ulaşımın tam olarak sağlanamadığı kırsal kesime insani yardımların yeterince gitmemesi yine eleştirilere neden olan konuların başında geliyor. Barınacak yer sorunu ise yine en önemli endişe kaynağı.
Yung anak,
Oğlum tamamen yıkılan evimizi tekrar inşa etmek için çalışıyor.
doon kami sa Kalibayan.
O tamirat işlemlerini tamamladıktan sonra evimize dönebileceğiz.
Nag-aayos siya. Ayos talagang wala talagang bahay namin.
Filipinler'deki doğal felaket binlerce kişinin hayatını kaybetmesine yol açarken on binlerce kişi evinden oldu.